Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün de sizlerle enerji içeceği yapımını paylaşmak istiyorum. Yine Thermomix'imizde yapacağız. Blender işlemini gerçekleştireceğiz. Tam bu aylarda sağlıklı, enerji dolu güzel bir içecek olduğunu düşünüyorum. Bunun için iki tane cennet hurmasına ihtiyacımız var. iki tane mandalina, iki tane elma, iki tane havuç. İrice doğrayalım ve makinamızın karıştırma kabının içerisine atalım. İçerisine bir yemek kaşığı tahin ilave ediyorum. Bir dakikada hız dokuzda blenderdan geçireceğiz arkadaşlar. İçerisine bir şişe maden suyu ilave ediyorum. Normal e, suda olabilir. beş saniye hız beşte çalıştıralım arkadaşlar. Umarım beğendiniz arkadaşlar. Beğendiyseniz beğen tuşuna basın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Yorumlarınızı bekliyorum. Bir başka güzel videolarda görüşmek üzere. Hayırlı, sağlıklı, güzel günler diliyorum.